Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Bugün sizlerle eski ve yeni ilk defa deneyeceğimiz ürünlerle bir makyaj yapacağım. Kelebekli falan böyle değişik bir makyaj yapmaya çalışacağım. Umarım güzel olur. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi size deneyeceğimiz ürünleri göstermeden direkt başlayacağım. Yani denedikçe yorumlarımı da paylaşacağım. Hemen şöyle tokalarımı takmakla başlayayım. Sonrasında da makyajımıza başlayalım. İlk olarak makyaj bazıyla başlayacağım. Bunu e, Alex Avian videosunda göstermiştim. Çok beğenerek kullanıyorum. S P F otuz içeriyor. Çok güzel nemlendiriyor ve makyajı çok güzel tutuyor. Hemen birazcık e, bu makyaj bazından kullanacağım. Kaşlar için sonunda bu ürünü birlikte deneyeceğiz. Maybelline'in yeni kaş sabitleyicisi. Aslında bayağı oldu çıkalı. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Ben bayağıdır da severek kullanıyorum ama bir türlü YouTube'da deneme fırsatım olmadı. Şöyle bir tanecik kaş telim kalmış. Normalde kaş dökmüyor. Onu aldım. Şöyle uyguluyorum. Gerçekten çok başarılı bu arada. Beyazlık bırakmıyor, kaş dökmüyor, çok iyi sabitliyor. Sabahtan akşama kadar aynı şekilde kaşlarınız kalıyor. Gerçekten çok beğendiğim bir ürün oldu. Bunu da şöyle yapalım. Her tarafına sabitleyici ulaşmış olsun. Ben şimdi kendi fırçamla da düzelteceğim. Hemen Like'ın bu kaş kaleminin fırçasıyla da biraz düzeltiyorum. Bu gerçekten çok güzel. Far bazı olarak Beaulis'in far bazını kullanacağım. Ben genelde Wet n Wild'ınkini alıyorum ve çok uzun süredir kullanıyorum. Çok seviyorum biliyorsunuz. Ama bu da en az onun kadar iyi, uygun fiyatlı bir far bazı. Gerçekten bu da çok başarılı. Şöyle hafif bir rengi var ama çok hani bir renk eşitleme, concealer gibi durma gibi bir şey yok tabii ki. Şöyle göstereyim size. Çok hafif bir renk eşitlemesi var. Tabii ki bir concealer kadar kapatıcılığı yok ama çok hafif renk eşitlediğini söyleyebilirim. Çok fazla değil. Hani şu kadar. Hemen arkasından concealer'ımı uyguluyorum. Fenty'nin bu e, bayağı nemli duran güzel bir kapatıcısı. Bu gerçekten favori ürünüm oldu. Eğer cildiniz kuruysa, göz altlarınız kuruysa kesinlikle bunu alın. Pudraya vesaire asla ihtiyacınız olmayacak. Asla çizgilere dolmuyor, kötü durmuyor, kuru durmuyor. Çok çok güzel bir kapatıcı. Kapatıcılığı da bence gayet başarılı. Bugün ben Beaulis'in bu pembe pudrasını kullanacağım. Bu da gerçekten çok güzel bir pudra. Uygun fiyatlı, gayet başarılı. Makyajınızı canlı gösteren ürünlerden bir tanesi. Yani o cake'i duruş, o grilik, beyazlık olmuyor. Bayağı beğendiğim ürünlerden ve gül kokuyor. Gerçekten çok güzel kokusu da. Şöyle birazcık sabitleyeceğim. Aslında şuradaki görüntüsünden bile belli. Gördüğünüz gibi beyaz bir duruşu yok. Çok tatlı, böyle güzel duruyor. Hemen arkasından Aslında farklı bir far paleti kullanacaktım ama benim çok uzun zamandır favorim olan, her gün kullandığım bir far paleti var. Uzun zamandır stokları yenilenmiyor. Yenilendiği anda bir tane daha alırım. E, paket birazcık kötü oldu ama Twinkle Pop'tu sanırım. Arkasında da heh, yazıyormuş. Twinkle Pop'un beş numaralı Hey Bora e, paleti. Ben bunu çok severek kullanıyorum. Çok başarılı bence. Gördüğünüz gibi böyle hani dibini e, göreceğim gibi duruyor. Glitter'ı çok başarılı. Bu simli farı çok başarılı. Matları yine aynı şekilde çok başarılı. Yani stokları geldiği anda tekrar paylaşacağım. Mutlaka almanızı tavsiye ettiğim ürünlerden bir tanesi. Çok severek uzun zamandır kullanıyorum. Bugün de bunu kullanmak istedim. İlk önce iki rengi bir karıştırayım. Günlük makyajımda da yaptığım gibi bir gölge vereceğim. Sonrasında biraz daha pembelik isteyebilirim. Belki başka bir palet kullanırım. Şöyle ilk önce gölgeyi vereyim. Hemen şu Sephora'nın Color Shifter paletlerinden şu yansımalı renkten birazcık almak istiyorum. Şu renk. Aslında alta birazcık pembe geçelim mi? Şuradaki pembeden de geçeyim. Ve bunu da parmağımla uygulayacağım. Birazcık da şuradaki glitter'dan uygulayacağım. Biraz fazla oldu ama ayarlayacağım. Gelelim bu bir önceki videoda bahsettiğim N Y X'in kalemine. Bunu çok beğenmiştim. Sephora ile çok aynı değil. Hani renk olarak, duruş olarak biraz benziyor ama performans olarak Sephora daha iyi. Bu çok hafif bir akma yapıyor. Hani çok değil ama şuralara getirdiğinizde biraz alt e, kirpiklerinizde de görebiliyorsunuz ürünü. Yine de rengi çok güzel. Bendeki rengi Sapphire Bling. Hemen bunu göstereyim size. Bunu da kirpik diplerine uygulayacağım. Rengi bu şekilde. Birazcık daha koyu Sephora'dan. Bu da bence çok güzel duruyor. Rahatlıkla uygulayabileceğiniz, rahatlıkla ince bir eyeliner çekebileceğiniz güzel bir kalem bu da. Şimdi hemen göz makyajını bitirmeden ten makyajıma başlıyorum. Yine Fenty'nin kapatıcısıyla her zamanki gibi Estee Lauder Double Wear kullanacağım. Hemen kontür stick'imi uyguluyorum. Bu arada bu fırçasız, süngersiz makyaj olayına iyice alıştım. Çünkü çok daha iyi oturuyor ürünler cildime ve e, ekstra bir sivilcelenme problemi de yaşamıyorum. Hani ne kadar iyi temizlersen temizleyeyim o fırçaları, demek ki çok da iyi gelmiyormuş bana. Sünger de yine aynı şekilde. Kiko'nun bu çift taraflı highlighter stick'ini kullanacağım. Gerçekten çok çok güzel bir ürün. Asla kuru durmuyor göz pınarlarında, çok güzel bir görüntüsü oluyor. Şu anda da indirimde diyebiliyorum. Mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Böyle bu e, stick formda olanların en iyisi olduğunu düşünüyorum. Çok çok güzel bir ürün. Hemen şöyle azıcık göz pınarlarına uyguluyorum. İsterseniz kaş altlarınıza da uygulayabilirsiniz. Yani her şekilde kullanabilirsiniz. Diğer tarafı da böyle normal bir kalem. Bunu da göz içiniz için kullanabilirsiniz. Normal, bunun içerisinde ışıltı vesaire yok. Krem renginde güzel bir kalem bu da. Yumuşacık iki tarafı da. Şimdi hiç rimelimi uygulamadan, diğer ürünlere geçmeden hemen bu kelebek dövmelerini size göstermek istiyorum. Ben birkaç tanesi kullandım. Eve Shop'larda Nascita'nınkini almıştım. Ben yirmi dört yirmi beş lira gibi bir fiyatı vardı. İnternette de var. Farklı markaların da var. Böyle çok güzel kelebek dövmeleri Makyajlarınızda kullanabilirsiniz. Böyle hafif yaptığınız makyajlarda bile çok tatlı duruyor. Şimdi ben bu pembe olanını, hafif e, morumsu olanını kullanacağım. Şöyle kesiyorum. Ben size bunun paketinin şeyini de göstereceğim. Yani tamamını da göstereceğim. Fotoğrafını koyacağım. Ben bayağıdır hani kullandığım için ve gösterememiştim size YouTube'da. E, paketi falan kalmadı tabii ki. Göstereceğim. Şuraya fotoğrafını koyacağım. Rahatça bulursunuz. Umarım düzgün bir şekilde çıkar. Çünkü yedeği de yok e, pembesinin. Şimdi böyle göstereyim size. Çok basit bir şekilde takılıyor. Hemen şuradan takacağım. Ona göre keseceğim şimdi dibinden. Ben şöyle yerleştiriyorum. Birazcık pamuğumu ıslatacağım ve şöyle birazcık kaydırdım ama neyse, yapacak bir şey yok. Belki çizgisini birleştiririz. Bir de bununla bir Reels çekmiştim. Orada çok güzel uygulamıştım. Onu da koyabilirim buraya. Gerçekten çok tatlı duruyor. Şimdi birazcık çizgiden çektim elimi ama bakacağız. Evet, çizginin çok dışında olmuş. Yani şurayla birleştirmeyi düşünüyordum. Böyle oldu. Diğer tarafa düzgün uygularım şimdi. Evet, bu çok daha iyi oldu. Çok güzel oturttum buraya. Yeşili falan da yine çok güzel. Farklı renkleri de vardı. Daha böyle karışık renkler vardı. Onları kullanmıştım. Gerçekten çok tatlı. Yani bu tarz makyajları seviyorsanız çok güzel duruyor. Değişik makyajları seviyorsanız çok böyle kolaylıkla yapabileceğiniz bir uygulama. Bunu kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok uygun fiyatlı, çok tatlı bir şey. Rimelimi uygulayacağım. Hemen arkasından yeni bir ürüne geçiyoruz. Favoriler videosunda bahsetmiştim ama burada deneyememiştik. Clinique'in bu Cheek Pop serisinden on yedi numara Black Honey Pop'u almıştım. Bayağıdır kullanıyorum. Çok çok memnunum. Gerçekten çok güzel bir allık. Şimdi hemen size de göstereceğim. Paketlemesi zaten çok hoş. Kendisi de çok başarılı. Şöyle güzel bir rengi var. Böyle pigmenti çok yüksek değil ilk uyguladığınızda ama e, arttırarak gayet güzel bir e, görüntüye ulaşıyorsunuz. Kalıcılığı çok yüksek. Yani kullandığım en kalıcı, en güzel allıklardan olduğunu söyleyebilirim. Pigmenti de gördüğünüz gibi gayet aslında yeterli. Gayet güzel. Çok güzel. Tam benim sevdiğim tonlar. Ben gerçekten bunu çok beğendim. on yedi numara. Bu video benim için birazcık böyle favori ürünlerimle makyaj videosu gibi oldu. Charlotte Tilbury'nin dudak kremini kullanacağım. Iconic Nude. Gerçekten bunu da çok beğendim. Birazcık daha pembe dudaklar için bu Amuse markasının jel tintini kullanacağım. Ee, bunun numarası sıfır altı Seoul Girl. Bu da yine gayet kalıcı ve güzel bir tint. Benim yeni ürünlerle makyajım bu şekilde oldu. Bir önceki videoda size bahsettiğim ürünleri hemen böyle hızlıca denemek istedim. Gerçekten hepsini uzun süredir kullanıyorum ve çok çok memnunum. Kaş jeli, işte kelebek dövmeleri de çok severek kullanıyorum. Göz kalemi yine aynı şekilde, allık aynı şekilde, jel tint Amuse'un e, hepsini e, çok severek kullanıyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şöyle dövmeyi göstereceğim size. Bu tarafa güzel uyguladım. Bu taraftan çok daha güzel duruyor ve daha güzel bir göz makyajıyla siz yap Yaptığınızda çok çok daha tatlı durur. E, bu tarafı birazcık e, kötü uygulamışım. Yani birazcık daha şu kısmı dipten uygulamam gerekiyordu ama bu da fena durmuyor. Böyle günlük yaptığınız sade makyajları birazcık daha hareketlendirmek için bile kullanabilirsiniz. Diğerini de göstereceğim size. Gerçekten çok tatlı duruyor. Böyle renk renk makyajlarınıza katabilirsiniz. Ben çok beğendim ve çok da uygun fiyatlı. Kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım güzel bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.